Elhamdülillah. Şimdi burada Rabbimizin lütfundan yeni arayalım. Muazzam bir tadı bıraktı zamanında ve buralarda eski şeyler var. İnsanın midesini bulandıran ve sadece aklın başında giden bir ahmaklaştırma olayı. Şöyle bir Rabbin bir öğretisiyle Mesih'in ya insanoğlu kendi zararına, yani bir mutluluk haz peşinde kendini uyuşturuyor bununla. Salakça, aptalca bir şeytan yöntemini takip ediyor. Oysa Rabbini yücelse, o mutluluğu oradan alsa, verdiği güzel nimetleri yese, hamd etse, ona zarar verecek şeylerde aradığının milyon katı daha iyisini bulurken kendisine çok daha iyi gelecek ve ebedi yaşam diyor. Bakın her şey dönüyor. Bu yaşam boşa değil, bu yeryüzü gökyüzü boşa değil ve biz belli bir zaman sonra tabii ki de Rabbimize gideceğiz. Bu yüzden akıllı olalım, kendimize kıymayalım, yasayı gözetelim. Yasa, ay nasıl yasayı gözetiyor, varlığını sürdürüyorsa insan da kendi varlığını bu şekilde sürdürecek ve ebedi yaşam aydan daha ayrı olarak ebedi yaşama kavuşacak. İnsan can verdiği bin bir çok daha güzellikler, çok daha sevgi, eş, bin bir işte köşkler, mücevherat, bütün zenginlikler, akla gelen bütün hazlar, bütün güzellikler artık ona ebediyen verilecek. Bu bir az bir zevk uğruna ebedi yaşam baltalayıp kendini kahretmeye değer mi? Bu gerçekten var. Bu ipuçlar var. Akıl bizim için, hayal gücü bunun için var. Öğretiler bunun için var. Düşünelim, tartalım, görelim. En iyi açıklamalar bunun için var. Mesih bunun için, peygamberler bunun için var. Hakikatse İnsanoğlu nasıl kendine kıyar bu hakikati takip etmek yerine cehalet yolunu seçer, şeytanın ardınca şeytanın yöntemlerini seçer, zulmü, adaletsizliği takip eder ki en güzel, en akılcıl, en hikmetli, en adaletli, nurlu yol dururken artık tertemiz olan haydi hakim kılalım. Rabbimiz rahmetini üzerimize yaysın. Şeytan yolunu, pis kötülükleri, kötü enerjileri yerle bir edelim. İyilikleri, güzellikleri haydi yeryüzünde Rabbin adıyla egemen kılalım. Mesih, İsa Mesih, Jesus gerçekten geldi. Hüküm Allah'ındır. Elhamdülillah.